Viltrumite Savaşı bittikten bir süre sonra Mark bir gemiyle birlikte dünyaya dönmek üzere yola çıksa da içinde bir endişe vardır. THRAGG hem kendisini hem de Nolan'ı canlı bırakmıştır. Ancak yine de kendi ekibiyle birlikte dünyaya gitmeleri ve her yere dümdüz etme ihtimalleri Mark'ı endişelendirir. Ve sevdiklerine ne olduğunu hala öğrenememesi Mark'ı psikolojik açıdan oldukça zorlar. Nolan her ne kadar sakinleştirmeye çalışsa da Mark'ın sabrı tükenir ve gemiden çıkıp hızlı bir şekilde dünyaya doğru uçmaya başlar. Geldiğinde ise hem kendisini hem de Nolan'ı THRAGG karşılar. Thragg'i gördüğü gibi anında saldırıya geçen Mark bu dünyaya bir şey yapıp yapmadığını sorar ve eğer yaptıysa Conquest'i öldürdüğü gibi kendisini de öldüreceğini söyler. THRAGG ise henüz gezegene bir şey yapmadıklarını ve sadece konuşmak istediğini söyler. Mark ise istemeye istemeye konuşmayı kabul eder. Ardından THRAGG teklifini sunar. Ateşkes istiyordur. Ekibinden tam olarak 37 kişinin hayatta kaldığını, bazılarının da ağır yaralı olduğunu söyler. Ardından bu sayının dünyayı yok edip her canlıyı öldürmek için fazlasıyla yeterli olduğunu ve Nolan'la Mark'a bu konuda yapabilecek hiçbir şeylerinin olmadığını açıklar. Mark, Nolan ve Thaedus Viltrum gezegenini yok ettiği için THRAGG, dünyada Viltrum geleneğini yeniden inşa etmeye kararlıdır. O yüzden de Viltrumite Savaşı'nın gerçekleştiği sırada Thaedus'u öldürüp ardından ekibiyle birlikte dünyayı ele geçirerek hem Mark'a hem de Nolan'a gözdağı verir. Ateşkes karşılığında bu dünyadaki hiçbir canlıya zarar vermeyeceklerini ancak başlarına gelecek hiçbir şeyden de sorumlu olmayacağını anlatır. Mark Viltrum gezegenini aldı, THRAGG de Mark'ın gezegenini alacaktır. Mark ve Nolan Viltrum gezegeninin yıkılmasından sorumlu olsa bile Viltrumluların son kurtuluşunu sağlamalıdır. Thragg'in isteği budur ve ardından hemen cevap ister. Aksi takdirde Mark'ı gezegeni yok etmekle tehdit eder. Mark ise buna fazlasıyla sinirlenir çünkü dünyada her an herhangi bir Viltrumlu bir masuma zarar verebilir. Hep bu ihtimal olacaktır. Mark bu olasılıkla yaşamayı istemez ve Thragg'e karşı çıkmaya devam eder. Ancak sonradan Viltrumların gücünü bildiğinden dünyaya neler yapabileceğini hayal eder ve mecburen Thragg'in teklifini kabul etmek zorunda kalır. Ardından çaresizce kendi kendine ne yaptığını sorar. THRAGG ise bu yaptığıyla birlikte bu gezegendeki her canlının hayatını kurtardığını açıklar. Ardından Mark ve Nolan'a bir daha kendisinden haber alamayacağını söyleyerek dünyadan ayrılır. Artık dünya tamamen Viltrumluların elindedir.